Bismillah diyelim Mehmet'im, öyledir bu işler. Hastalıktır nefislerden kaynaklı, esfelin ve emmardan kaynaklı. Direkt Allah Azze Celle Celaluhu'ya ulaşma basit gösterilir. Halbuki Yüce Allah Azze Celle Celaluhu tam şeyini ister. Yani peygamberlerine itaat ister. Hristiyan ve Yahudiler de ne yaptılar? Peygamberleri devreden çıkardılar. Bugünün bu ümmetin içinde de böyle gruplar vardır. Direkt Allah Celle Celaluhu bağlantı gösterirler. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun istediği Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da fena olması bir Müslümana, fena olması ve onun halifleri olan, yani onlara bağlı olan Veliullah'ta fena olmasını istiyor Allah Azze Celle Celaluhu. Bu şey gibidir. Yani insanın fıtratı bozuldu. Bozuk bir insan, kirli bir insan gibidir. Allah Celle Celaluhu işitir, bilir yani. Allah Celle kulu bilir ama duasını olsun, yani ibadetlerini olsun kabul şeyinde temizlenmesi, temiz fıtrata, yani mümin olması, nefsinin de mümin olmasını istiyor, şart koyuyor. Ama bunlar bilinmiyor. O yüzden insanlar direkt Allah Celle Celal'den bağlantı kurmak istiyor. Ne yaptı işte Yahudiler? Peygamberlerini şehit ettiler. Ne yaptılar sonra? Haham abiler kendileri peygamber gibi sahneye çıktılar. Bugün papaz sistemi de öyledir. Yani kendi inançlı olan insanlarını siz kurcalamayın, siz anlamazsınız. Ruhbanicilik öyledir. Biz biliyoruz, papazlar bilir, papa bilir. Yani o kafadalar bunlar. Aynısı İslam aleminde de işte bazı selef olsun, bazen selef ayaklarında olsunlar, bazen başka şeyde harici, tekfirci. Yani bu zihniyetler hep aynıdır. Değişmez. Neydi? Eti kemiği söküyoruz. Nefis. İnsan nefistendir. Nefis de böyle bir şeydir işte Mehmet'im benim. Aradan çıkartır. Ne kadar güzelmiş gibi değil mi? Allah Celle Celaluhu aradan çıkartıyorsun peygamberlerini, velilerini, o güzelim alimleri direkt Mevla lazım. Harika değil mi? Bugün ümmetin durumu böyledir. İşte bu en son olayda işte mübarek şehit oldu değil mi? Hemen nasıl bak Müslüman aleminde nasıl böyle muhalif sesler çıkıyor. Neden? Kur'an ve sünnetten uzağız. Nefis öyle. Nefis kimse istemiyor arada Allah ile. Kimseyi. Halbuki bu tuzak, bu oyun. Allah Celle Celaluhu muradı da bak böyle.
Kur'an bir sebeptir, vesiledir. Hadisler bir sebeptir, vesiledir. Veliullah'ın sözleri bir sebeptir, vesiledir. Hayra çevirir insanı. Öyledir. Şeytanın ayak izi de insanı şeytana çevirir. Nefsi insanın ıslah edilmedikçe, kurutulmadıkça o dünya melanet ve bataklığından kurtulamaz. Nefis öyledir, bataklıktadır. Ama düşünsene, bataklıktaki olan bir insan sanki değilmiş gibi yaşıyor. Aynı fıtrat, aynı nefis aynı. Etten kemiği takınca, örneklemelere bakınca ne kadar benziyorlar birbirine insanlar. Değil mi? Küfürde ısrar, bozuk itikatta ısrar. İnadi nefis işte, inadi. Halbuki dünyada bilen öyle değil mi? Direkt diyelim ki şimdi kalksak, hadi ben gidiyorum Cumhurbaşkanı'na görüşeceğim. Ha bir şekilde görüşebilirsin ama bir şekilde ne kadar şeyli değil mi? Direkt olmaz. Makam mevki var, silsile var. Dünyada bilen Allah bize ne yapıyor? Tefekkür ettiriyor. Bu da böyledir. Allah Celle Celaluhu bozuk bir insanın itikat bozuk derken insanın nefsinden kaynaklı bozulmasıdır. Dili Allah diyor. Herkes diyor. Ehli kitabın hepsi diyor. Ortak koşuyor, şey yapıyor ama Allah diyor. Tanrı diyor, bir şey diyor, diyor yani. Bunlar makbul olsa Allah Celle Celaluhu Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı tamamlayıcı yaratmazdı. En son peygamber yaratmazdı. Bu böyledir. Bir insan Mürşid-i Kamil Mükemmel'in kontrolüne girmek zorunda. Ama nefis bunu benimsemez. Hatta girenlerin içinde bilen nefis ham olduğu için girdiğini zannediyor. O da bir oyun. Sanıyor, zannediyor. Bağlıyım, bağımlıyım. Değil. İslah olması lazım. O nefisten insanın kendiyle yani hakikatiyle yüzleşmesi lazım. O nefsin patlaması lazım ki cihat çıksın. Büyük cihat çıksın. Ama insan bunları yaşamadığı zaman bu dünyada ümmetçilikten kopartılmış bir durumda yaşıyor. Mezhepçilik ön plana çıkıyor. Hatta Allah muhafaza etsin, tarikatçılık ön plana çıkıyor. Cahilde böyledir. Cahilde böyledir. Ümmetçiliği atar arkaya. Tarikat kapımdakiler kardeşim, diğerleri kardeşim değil diye dolaşıyor insan. Halbuki ümmetçiliktir. Bizim sultanın zaten maksadı, gayesi budur. Ümmetçi yetiştirmek. Yani bir sofiyi nefsini patlattıktan sonra temizleyerek ne yapıyor? Kelime-i şehadetin hakikatine, la ilahe illallah'ın hakikatine indiriyor. Yani tekrar kul iman üzerine, dümdüz istikamet üzerine yerleşiyor.
Mürşitlerin muradı budur. Ama cahillik almış başını gitmiş. Yani dünya çapındadır, ümmetçilik yok. Bugün bir Müslümanın ne sıkıntılar yaşıyor Müslüman bazı ülkelerde kardeşlerimiz, ama kalplerimiz daralmıyor. Kalplerimiz hüsrana girmiyor. Dümenden bir hafif böyle oynaşıyoruz. Hayata devam ediyoruz. Aldırış bile etmiyoruz. Halbuki Peygamber Aleyhisselam'ı dinlesek, takip etsek, bilsek durumun vahim olduğunu hemen algılarız. Hemen anlarız, değil mi? Ama yok. Neden? Kalp çalışmıyor sandığımız için. Zihinlerimize küfür nakşedilmiş. Zihinlerimize bozuk itikatlar nakşedilmiş. Bunların düzelmesi lazım. Düzelmedikten sonra Mehmet'im, Allah için yaşamın bir anlamı yok. Dünya için yaşarsın, zannedersin ki Allah için yaşıyorum. Bu zan, sanmak böyle bir şeydir zaten. O yüzden insan kurtulamazsa kendinin oyunlarından, yani kendinin içindeki kendisini göremedikten sonra insan algılayamaz. Ferasetlenemez. Halbuki Peygamber Aleyhisselam ne güzel buyuruyor. Müminin ferasetinden korkunuz. Bugün müminin feraseti yok. Müslüman Müslümanın hemen didişiyor. Hemen didişiyor. Zaten ümmetin içine bu Şia mecusileri dadanmış. Bunlar Müslüman aleminin içinde bildiğin eski ata dinlerini karıştırmışlar. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, hani eşi İranlı diye onu almışlar. İslam'la Mecusiliği karıştırmışlar. Ümmetin fitnesi olmuşlar. Bugün Vahabi sistemi aynı. Adamların düşmanı kafirler değil. Ehli sünnet biziz. Hele tasavvuf ehli acayip düşmandır. Neden acaba? Çünkü nefsi bilmiyorlar. Kendilerini bilmiyorlar. Bildiklerini zannediyorlar. Çünkü hakikate insanoğlunun nefsi karşı çıkar. Şimdi şey gibidir. Kendilerince İslamcıyım diyenlerin tevhid inancı, Kur'an inancı yok ki. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı gibi yaşanmıyor ki. İslam'ı alıyorlar, yontuyorlar kendilerine göre, işlerine geleni alınıyor. Aynı Hristiyan ve Yahudilerin yaptıkları bugün yapılıyor. Ama bunu sorsam biz yapıyoruz. Onlar yapmıyor. Onlar çok temiz. O yüzden biz ehl-i sünnet ve cemaatiz. Farklıyız. Çok farklıyız. Ama ehl-i sünnet ve cemaat inancı sahibi de muhakkak itikadı ehl-i sünnet ve cemaate göre olması lazım. Kafasına göre olmaz. Bugün Müslüman ne kitap açıyor, ne alime dostluk yapıyor. Hiç yok. Şeyhi olan bilen şeyhim var diye dört dönüyor. Kendini ilerlettirmiyor. Kendini şeyhine teslim etmiyor.
Kalp düzelmiyor. Kalp düzelmeyince zihin düzelmez. Yani nefis düzelmedikçe olmaz. Çünkü niye? Sanan adam zaten mümin diye dolaştığı zaman zaten diğerleri de aynı kafada. Hastalık burada zaten. Diğerleri de aynı kafada. Sanmadan kaynaklı. Yoksa bugün bu çağda bir insan Şia dolaşamaz, Vahabi dolaşamaz, Selefi ayaklarına dolaşamaz, tekfir edemez. Gerçekten ehli sünnet olsa tekfir nasıl yapacaksın? Şimdi bizimkisi tekfir değil. Bizimkisi ferasetten ayırıyoruz. Hakla batın. İşte bu tasavvufun verdiği güzellik. Bu tasavvufun güzelliği. Neden? Onlar inanmasa da bir velullah mürşidi kamil peygamber varisidir. Allah Celle Celaluhu onu görevli kılmıştır manevi destekleriyle. Bunu insan kabullenemediği zaman ehl-i sünnet ve cemaati idrak edemez. Bugün Türkiye ehl-i sünnet ve cemaat diye biliniyor ama münkir kaynıyor. Ama bilmem ne kaynıyor. Bu nasıl ehl-i sünnet mi? Ebu Hanife Hazretleri velileri kabul etmiş. İmam Şafii Hazretleri kabul etmiş. Diğer Hanbeli mezhebinin kurucusu kabul etmiş. Hepsi kabul ediyor tasavvufu ama ehli sünnetim diyor adam. Tasavvuf düşmanı dolanıyor. Şaka gibi ama bunlar gerçek. Tasavvufun içine girmiş de aynı kafa var. Dünyadaki hakikat ile geliyor, zannediyor, sanıyor. Mürşitten istifade edemiyor. Halbuki adaptandır, tasavvufta bilgidir bu. İstifade edemiyorsan gideceksin, konuşacaksın. Derdini söyleyeceksin, durumunu anlatacaksın. O zaman zaten bunlar hem alimdir, zahirleri kuvvetlidir, hem maneviyatları kuvvetlidir. Sana bir şeyler anlatacak Müslüman. Sana bir şeyler anlatacak. O zaman ne olur? Düzelirsin. Ama insan laf dinlemezse, ilme uymazsa, nasihata uymazsa gitmez. Gitmediği zaman da yine nefs devrede. Niye? Seni getirmeyen nefsin. Ama aynı nefis sofiyim diye dört dönüyor. Aynı nefis şov yapıyor. Aynı nefis ona buna konuyor. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu korusun. Ama çabalayacağız, mücadele edeceğiz. Çok bozuk var, çok bozuk. İlk önce insanın kendi düzelmesi lazım. Ümmet başka türlü toparlanmaz ki. Bunlar kitaplar yazıyor, alimler yazıyor. İlk önce kendimiz düzeleceğiz. Düzelmeden herkes ne bu Müslümanların hali? Lafa bakar mısın? Yani Müslüman diye niye kullansın? Ne bu insanların hali de? Ne Müslümanı kardeşim?
Ne Müslüman benim arkadaşım? Sana göre Müslüman, şeye göre Müslüman, he. Ama gerçekleri görüyoruz. İşte ne kadar farklı, ne kadar değişik ya. Öyle değil mi? İlk önce biz güzel Müslüman olacağız. Yani içimizden dışımızdan. Bu ceviz gibidir. Cevizin hükmü cevizdir. Yemyeşil, kabuklu. Ha yesene. Acı dışı, acı dışı, dişi acı. Bugün ümmet şuurumuz yok. Ümmet şuurumuz yok. Ümmetçilik yok, kardeşlik yok ki. Yok, bu hastalık bende var. Sende de var kardeşim ama bu hastalığı inkar et. Ama hastalığı dilinde bende var, sonra kıvırt. Sonra git ona kon buna kon. Olmaz. Olmuyor da. Bugün işte bir tasavvufun, tasavvuf ama hakiki tasavvuf ehlinin peşinden gitmemiz şart. Şart. Gidersek işte ümmetçilik şuuru o zaman doğacak. O zaman doğacak. Öteki türlü doğmazsan babam sabah akşam sanarız. Sabah akşam. Kaçamayız. Bu hakikatten kaçamayız. Bu kadar net, basit. Allah için uyanalım. Kendimizi düzeltelim. Teslim olalım bir mürşid-i kamile. Teslim olursak inşallah o zaman ferasetleniriz. Bu gözlük misalidir. Ya güzel kardeşim, nefsini bileceksin. Rabbini bilmek istiyorsan nefsini bileceksin. Rabbini bilmek istemiyorsan zaten bilmeden devam edeceksin. Ama Rabbini bilmediğin halde Rabbi bilenlerdenim diyeceksin. Hristiyan ve Yahudileri örnek alın. Ya da sapık fırkalara bir bakın Allah için. Hepsi aynı kafada. Nefis böyle bir şey. Nefis aynı. Esfelin nefsi böyle. Esfelin nefsinin hakikati böyle. Ondan kurtulamadıktan sonra biz ehl-i sünnet ve cemaat itikadını toparlayamayız. Yoksa düzelemeyiz. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Dikkat edelim inşallah. Ve selam diyelim.